Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte cringe çiftler izleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım.
Yine pikime isim veriyorum.
Cringe video cringe çiftlerin videosunu bulamadığım için şey dedim.
Paçaları olan bir erkek öptü.
Üç kişi
Merhaba.
Bakalım nasıl acaba?
Uhu. Biz bugün masa başına oturduk. Neden? Çünkü ben artık prodüksiyonlu içerik çekmekten birazcık yorulmuş olabilirim. Doğal bir ortam istedim.
Gerçekten.
Doğal bir dünya istedim bugün. Nasılsın?
Doğallıktan yanayım hocam. İyiyim, siz nasılsınız?
Emre Uzun Boy'dan çok teşekkür ederim.
İyiyim, teşekkür ederim. Geçen gün Kaan Felix izliyordum. Kendisine buradan selamlar. Çok severim kendisini. Zaten takipleşiyoruz.
Ben de çok severim seni yani.
Kendisi kız arkadaşıyla beraber cringe çiftleri izlemiş.
Ben çok gülüyorum onlara.
Dedim ki ben de seninle cringe çiftleri izleyeyim çünkü bedavadan haftalık
Vay.
Yani neden olmasın işte.
içerik işte. Ne olacak? Zaten bu hafta iki video attım. Elim ayağım titriyor. Bir öncekini izlemediyseniz izleyin. Bu arada şuraya çok yakında bir milyon plaketi geliyor.
İnşallah.
İnşallah maşallah yok oldum bir milyon plaketimi yollayın.
Hayır.
Hazır mısın? Ben de videoları daha önce izlemedim. Takipçilerimden de istedim. Hepsini topladılar. sekiz dakika kırk beş saniyelik bir cringe koması var burada. Başlatıyorum, hazır mısın? Heyecanlı mısın? Zincirle gelen güzellik.
Bakalım. Bunu da yani puanlıyoruz. Bu yani bir puan.
O geçiş.
Bir puan.
Geçiş gördün mü?
Marvel'da böyle geçiş yok.
Senle yapalım mı?
Bir puan veriyorum bu zincirle gelen em, şeye. Neyse.
Devam ediyorum.
E, neyse artık.
Bir dakika yayınımı kapatabilir miyim? Saygısızlık olmayacaksa.
Saygısızlık olmazsa.
Ya bunlar düşecek biliyorum. Aha, tahmin ettim, düştü.
Bu cringe değil, bu üzücü. Ama niye vinçe oturmuşlar?
Gerçekten üzücü.
Traktöre oturmuşlar.
<laughs> Böyle bir şey benim düğünümde başıma geldi.
Şey gibi değil mi?
Bütün ülkelerde yayınlatırım.
Hayır hayır. W W E SmackDown'da böyle masa kırıyorlardı ya. Düşmeye doyamadığım dipsiz kuyu. Sadece gelinin kalkışı kes.
Robot. Bir söyleyeceğim. O şeftali orada bir metafor. <laughs>
Aşkın metaforu.
Bu ne ya?
Aşkın metaforu. Yasak meyve metaforu
Uy.
Ya ben o araya giren bir engel gibisin sen.
yoksa üstadım. Ne?
<laughs>
Gibisin sen. Şimşir. Ben bu eserin adını buldum. Şeftali yiyişmesi.
Gerçekten.
Koyuyorum bu eserin adını.
Şeftali yiyen çiftler yazdım ben olsaydım.
Kısmetse olur görmek istemiyorum ben ya. Hiç istemiyorum.
Hatta aşık da olabilirim. Hatta oldum da yani.
Ben bu sahneyi biliyorum.
Seni o yüzden kıskanıyorum ben.
Ve birazcık saçma gözüküyor da neyse.
Öleyim mi yani? Aşk elim emeğim yazsın, öldüm yazsınlar mezar taşıma. Yazarlar da çok komik olur bu arada.
Ben ortaokulda böyleydim.
Lan ne? Arkadaşlar siz bunu bilmek istiyor muydunuz? Çünkü ben istemiyordum.
Hayır yani bu cringe'likteydim tam.
Ben hiç bu cringe'likte olmadım.
Ben... E,
Bu cringe değil.
kısa bir anda W W E John Cena!
Pis. Yani pislik akıyor yani.
Evet, gerçekten pis.
Pis ya. O ne ya? O ne ya?
Sen, sen aşktan anlamayan, kaba saba kötü birisin.
Gerçekten
O bir aşk.
pis.
O an aşkı yaşıyorlar. Anlıyor musun? Abi niye orada cilve oynaşma? Sen şu an bu ilişkiyi kıskanıyorsun.
Ya sen niye gelmiyorsun?
Sen niye yapmıyorsun diye yapmışmıyor.
Allah'ım bir şey olacak galiba.
Arkada ezan mı okunuyor?
Ezan okunuyor sanki.
Mevlana.
Ayakkabı. Ne yaptı kadına?
Evliliğin habercisi işte yani şey hani ilişkimiz böyle olacak.
Ne? İlişki boyunca başına hep döndüreceğim. Hazırlan buna.
Aşkım misafirler var. Odaya hapsoldum.
Erkek var mı?
Mi?
Yoksa sonra annesi seni oğluna beğenmesin.
Evet, yok.
Dört tane oğlu var.
Lan! Lan! <laughs> Odandan sakın çıkma. Seni almaya geliyorum. Okey. O da böyle bir ilişki.
Evet gerçekten yani.
Yani erkek olsam aynı tepkiyi verirdim desem çok mu kırıcı olur?
Nasıl? Kocamın topa müdahalesi olay olmuş. Ha, top geliyor bak. Şey var ya şu Fatih Terim'in hani locada dururken arkadan lap.
Ha arkadan böyle.
Bence kocasının topa müdahalesi hiç olay olmadı benim için şu an.
Gayet sakin.
Olay olması için adamın böyle bir anda röveşata falan çekmesi lazım.
Üstünden kalk.
Sadece topu ayağıyla ittirmiş topu.
Gel!
Öleceğim.
Oğlum bunu nasıl yayınlayabilirler ya böyle bir iğrenç bir şeyi?
Kör oldu!
Kör oldum.
Kör oldu! Kör oldu!
Öldüm, şoktayım.
Kör oldu! Hmm, ne? Evet.
Aceleci. Akşam iş, akşam işi var damadın.
İsteksiz. Halı saha, halı saha.
Gerçekten de.
Damadın akşam halı sahası var ya da sevdiği dizi var akşam.
Bu görücü usulü bak ben sana ikisinin de sevdiği var. Yine gidelim ya.
Kadının ona yedirmesine de izin vermedi. Bak aldı, yedirdi, aldı, kendi yedi. Bak ne yapacak? E, arkadaki adam şampanyayı patlattı.
Evet, şampanya.
Bomba burada başlıyor. Ne yaptı? Bak bak aldı şam.
Ama bir şey söyleyeceğim, orada bir sürü çocuk var.
Çocuklara şampanya fırla.
Orada bir sürü çocuk var.
Şok oldum.
Düşünsene o kadınla adam hala beraber olabilirler.
Adam şampanyayı gerçekten patlattı. Metaforik olarak patlattı.
Baksana çocuklar nasıl korkmuş, ele yüze bak.
Çocuk. Adamın giydiği şey nedir?
Dur bak.
Duvak değil o.
Kına kına bu ya.
Kına kıya bak, kolları var.
Kına.
Susuyorum.
Ay ne yaptım?
Çok ya.
Tık paçaları olan bir erkek öptü.
Üç kişi tay.
Ne yaptım ben, ne yaptım? Dur dur. Neredeydi? Nerede kaldık?
Erkek var mı?
Bak bu işte, evet buydu.
İyi de gidelim ya.
Kadının ona yedirmesine de izin vermedi.
Tamam yani tekrar yaptım.
Bak aldı, yedirdi, aldı, kendi yedi.
Tamam.
Bak ne yapacak? E, arkadaki adam şampanyayı patlattı. Bomba burada başlıyor.
Ne yaptı?
Ne yaptı?
Evet gerçekten.
Bak bak aldı şam...
Ama bir şey söyleyeceğim, orada bir sürü çocuk var.
Çocuklara şampanya fırla.
Orada bir sürü çocuk var.
Şok oldum.
Düşünsene o kadınla adam hala beraber olabilirler.
Adam şampanyayı gerçekten patlattı. Metaforik olarak patlattı.
Baksana çocuklar nasıl korkmuş, ele yüze bak.
Çocuk. Adamın giydiği şey nedir?
Dur bak.
Duvak değil o.
Kına kına bu ya.
Kına kıya bak, kolları var. Oğlum çok mutlu lan adam.
Kurtuluyor gözüyle bakabilir. Ay yeter artık. Ayrıl barış yapmayacaklar.
Ablamın düğününde kimsenin başına gelmeyecek bir olay gerçekleşti.
Çok merak ettim.
Ne gerçekleşmiştir bir tahmin?
Bence.
Yani ne bileyim, camların falan patlaması lazım benim. Şu an öyle bir beklenti içine girdim.
Evet yani.
Bence düşecek gelin. Benim sünnet düğünümde annem bir düştü bu arada.
Ay biliyorum onu.
Evet yani.
Bir düştü. Böyle bir de kamera çekiyordu.
Nasıl düştü acaba?
Bak böyle oldu annem bak.
Kadrajdan çıktı.
Bak böyle annem kadrajda dans ediyordu. Bak böyle oldu. Bir anda kaydı gitti kadın ya. Evet.
Şu an sandalyeyle gitti. Eşi sandalyeyi çekiyor. Sadıç da gelinin içine giriyor.
Ya değil ki bu. Birçok bir insanın başına gelebilecek bir şey.
Hocam kadın orada kaldı. Neden girdi oraya?
Bu herkesin ablasının düğününde başına gelebilecek bir olay bence. Yani böyle başlıklar yazıp clickbait yapıyorlar. Murat Kurtaran gibi clickbait'i basıyor.
Beklentiye sokuyorlar.
Sen şimdi ne? Bak camlar patlayacaktı diye. Kız Nolan filmi gibi senaryo kurdu.
Nasıl yani? Beyblade yaptı galiba.
Sen de bana gel, buraya kaldıramam sana.
Yapalım mı?
O akımları yapamam de.
Yapalım mı? Yapalım mı bunu?
Adam Beyblade yaptı karıyı.
Evet, Beyblade yaptı kadını.
Yo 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 yo. Nasıl yaptı kız öyle?
Kapı gıcırtısı.
Bebişkom.
Kapı gıcırtısı.
Kapı gıcırtısı.
Kapı gıcırtısı.
<laughs> Bak bak. Bana aşkım de.
Aşkım. Gülüm. Bebeğim. Sevgilim.
Yükseliyor gidiyor kaplumbağa.
Aşkım.
Yavrum. Oğlum hepsini nasıl aynı sound efektini çıkartabiliyor? Bence CapCut'tan hepsinin sonunda aynı efekti ekledi.
Efekt.
Aynı ses çıkamaz.
Bebiş.
Bebiş. Bu cringe değil. Bu eğlenceli.
Bu komik.
Eğlenmişler. Ekip. Hani cringe video seçecektiniz? Tatlı çift var burada.
Ama onlara göre cringe demek ki. Biz de yapsak biz de onlara göre cringe geleceğiz demek ki.
Aa, aa. Biz cringe olamayız.
Aa.
Bu dilini çıkaran insanlar bize cringe geliyorsa
Nasıl yani?
Aşkım onlar double extra shot cringe yani.
cringe değiliz. Şöyle, bu mesela baş başa makara arkadaş ortamında yapılır. Ama şimdi orada çok tanımadığı akraba falan
Evet. Yani.
Ve ben gördüm full yaşlı var.
var. Aa, bu video, bu video, bu video.
Yok full yanlış. Ya full yaşlı yok
O bu değil.
Amin.
yani. Ben yanında bir tane kişi gördüm.
Allah seni başından
Çok da kişi yok yani orada. Aynen.
Evet bir yere kadar çok tatlı.
Biliyorum gerçekten.
Ya bir şey söyleyeceğim. Hayır, aslında amin de kadının tonu öyle çıkıyor demek ki bu kızın da.
Adam sana çiçek almış. Niye tokat, tokat atıyor?
Yani üzerine gitmemek lazım. Benim de sesim böyle.
Evet ya.
Ben onu anlayabiliyorum.
Ben hani...
Bak bana nasılsın de.
Nasılsın?
<laughs> Bak.
<laughs>
Este canijo desgraciado. <laughs> Míralo, míralo. Ay, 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 ay.
Burada bir,
Serenay'ın kimler geldi kimler geçti dizisi bu.
burada bir ağırsızlık ses söz konusu.
Pis yedili orço paçalarına sahip olan bir kızla pis yedili orço paçalarına sahip olan başka bir erkek ve dizi yırtık paçaları olan bir erkek öptü.
Anlamadım ki ben bunu.
Üç kişi tayt giymiş. Bunu görüyorum.
Öpmedi yani, öpüştüler.
<laughs>
Üç kişinin altında tayt görüyorum.
üç, üç taytlı.
Sende de vardı galiba bu taytlar.
Evet, bir dönem dar paça oldu bir dönem. Bu videodan çıkarmamız gereken ders nedir?
Sağ ol. Bir elin nesi var iki. <laughs>
Bu hangi Wattpad kitabı mesela? Devam ediyorum.
Anlamadım ben yani.
Tamam, öbür videoya geçiyorum.
Evet.
Neymiş bakalım.
Bizim insanlarımız gerçekten dizilerden etkileniyor galiba.
Evet.
Ben hep kızıyordum.
Evet doğru, evet evet evet.
Kötü örnek oluşturuyor diye sansürlemek ne? Böyle saçmalık mı olur?
Hadi geç, evet evet evet.
Kim özenecek? Ne alaka diyordum ama sanırım özeniyor insanlar izledikleri şeylere.
Nasıl?
Benim az önce izlediğim şey Kiralık Aşk'tan bir sahne galiba. <laughs> Herkesin vardır. Tam hayatım alt üst oldu derken tanıştığı birisi.
Evet. Kadın galiba korkuyor.
Bu ikisi ayrıldı. Tamam mı?
Dedikodu saat. Dedikodu saat.
Sen tanıyor musun bunları?
Tabii. Ben, ben gece dörtte ne izliyorum zannediyorsun?
Neden?
Kız korkuyor. <laughs> Gelme gelme.
Birileri korktu, korkuyor.
<laughs> Kız düşecek zannediyor.
Lütfen gelme.
Lies mixed to the lie.
Ya düşünsene.
Ya.
Bak onu orada tam çekiyorlar, tamam mı?
Aa.
McDonald's'tayım. Double Pounder menümü aldım. Tam merdivenden çıkıyorum, tamam mı? Elimde böyle iki süper boy ayranlı. Bu ikisini görüyorum. Allah'ım beni kör et. Allah'ım beni kör et, kör. Şu çene. Gel bak.
Bakalım.
Sinirli oldu mu bak, o yanaklarına bak bak.
Birazdan patlayacak gibi.
<laughs> İzin verirsen o kadar.
Seni artık helikopter falan sana yok, bitti. Bu son.
Ne diyorsun ya?
Evet.
İyi misin? O el hareketi falan ne?
Bu gece birine vermezsem.
Bak inişe geçtik. Bak son kez bir daha göremeyeceksin.
Aynen son kez. Hayat bu. Belki ilk turumuzdur. Belki son.
Saçma saçma.
Aynen doğru söylüyorsun. Her son yeni bir başlangıçtır.
Ne, ne izledik biz?
Ben bu repliği yapıyorum.
Allah'ım ben, ben küçükken annemle izliyordum bir de bunu ya.
Ben hala izliyorum.
Benim geri verin çaldığınız dakikalarımı.
Ben hala izliyorum.
Al işte. Videolarımız bitti. Cringe çift videolarımız.
Bitti mi?
Nasıl?
Vallahi bitti, billahi bitti. Bu izlediğimiz cringe videolar arasında en
Hı. Tamam bitti.
Dil.
ultra değil mi?
Dil. Dil.
Değil. Değil. Değil.
Hata. Sence neydi?
Ben şu demirliklere tutunan ikiliye de çok acayip yani. Orada çünkü yemek yiyen biri olarak hayal ettim.
Ama aşkım o değil mi sence, o McDonald's mı? Orada en azından bir romantizm var. Oraya bir caption eklenmiş, bir yazı var. Orada sadece dil, şarkı ve bakışma var ve orada çocuk sinirli, karı dilli. <laughs>
Karı dilli. Karı dilli. Ben sana en iyi videosunu söyleyeyim mi? Cringe değil, iyi. Şeftali yiyen ikili.
Ben size söylüyorum, orada bir mesaj var.
Her şey.
O şeftali orada bir metafor, siz anlamadınız ama onu böyle mesela bir müzeye video olarak koysak onu oturur böyle beş saat izlerler buradan.
İstanbul Modern. Lütfen o videoyu alın.
Evet.
İstanbul Modern'de yayınlanmalı. <laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür.
Cringe dozumu dibine kadar aldım.
Evet. Evet.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Sizlere bay bay ben.
Haftaya görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.